Güzel ülkemin en nadide köşelerinden biridir Eğirdir Gölü. Eğirdir Gölü'nün koynunda eşsiz bir noktada bulunan doğal hayata açılan kapıdır Songur Çiftliği. Binbir renkli çiçeklerle süslenmiş bahçesi, yüzme havuzu, hemen yanında kış bahçesi, kapalı garajı, misafir katı, modern mutfağı, yaşam alanları, 360 derece göl ve yeşil alan manzaralı terasa sahip triplex villasıyla yeni yaşam tarzının adıdır Songur Çiftliği. Tamamı yüksek verimli hayvanlardan oluşan modern tesisleriyle, hijyenik süt sağım odaları ve soğutma tanklarıyla, ergonomik buzağı bakım üniteleriyle, reviri, yem depolarıyla profesyonelliğin adıdır Songur Çiftliği. Yeni ve pazar değeri olan çeşitlerle, doludan korumaya uygun olarak kurulmuş elma bahçeleriyle, altın sarısı meyveleri, yeşillikler arasından size gülümseyen kayısı ağaçlarıyla, çiftliğe ait 4 adet derin kuyusuyla, tam otomasyonlu sulama sistemleriyle, fertigasyona uygun gübreleme ekipmanlarıyla, en son teknoloji traktörleri, tarım alet ve makinalarıyla modern tarımın adıdır Songur Çiftliği.